Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önünde gördüğünüz gibi bir GUI var herhalde. GUI diye okunuyordu herhalde. Öyle bir şey var ve burada Grab Knife V1, V2, V3 ve V4 var. Ben bugün okula gösterdiğim V3'e V3 ile beraber insanları Troll Tower'da bıçaklayacağım. <laughs> Evet, böyle bir hile açacağım. Evet arkadaşlar, script'in adını soracak olursanız dur şunu alayım ilk önce. Şunun renklerini bir siyah yapacağım. Hatta yok dur, kırmızı yapayım. Şunların hepsini sıfır yap. Evet arkadaşlar, bu bıçağı da şöyle alıyoruz. Bunu da böyle alıyoruz ve şu bir süre kıpırdatmıyor. Bir süre kıpırdayamıyoruz. Sonra kıpırdayabiliyoruz. Script adını soracaksanız Knife Hub arkadaşlar. Şimdi bu farklı bir Knife Hub yoksa. Evet arkadaşlar, script yüksek ihtimalle şu okula gösterdiğim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tek bıçaklamayacağım. Oğlum niye kaçıyorum? Falan ya da Allah böyle kaldı. Evet arkadaşlar, yanlış zamanlamada bıçaklamaya çalışırsanız bug'a giriyor. Reset çekelim düzelsin. Leon yavaş ya. Biraz şey kalıyor böyle. Yavaş. Bu sefer siyah yapacağım. Hepsini sıfır yaptığımızda siyah oluyor. Böyle bilgilendirme de yapayım. Bir de arkadaşlar çok ilerlemeden bir şey söyleyeyim arkadaşlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Atamızın bize en büyük armağanıdır. Şu an 29 yani bayramınız kutlu olsun. Şimdi devam edelim. Gel sen. Gel. Gel kaçma. Kaçma gel. Gel. Aa, ben de aşağı düştüm. Adamla beraber aşağı düştüm ya. Ya adamı da düşürdüm, ben de düştüm.
Adamla beraber ben de düştüm ya. Arkadaşlar bir süre kıpırdayamayacağız. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bu arada yerimi screen recorder'a geçtim. Nasıl? Yani Mobizen filigran. Arkadaşlar Mobizen filigranlıydı o yüzden. Bak şimdi yine bug'a girdi. Allah. Ya kız düşürdü. Veya ben kendim düştüm, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bir yerden ben bir tokat bulmaya çalışacağım. Yanlışlıkla admin Game Pass'ine tıkladım ya. Ya yine tıkladım ha. <laughs> Dışarıda motor geçti. Ama arkadaşlar çok güzel değil mi? Bakın. Bıçağı nasıl çıkarıyor size göstereceğim. Şöyle koyuyor bir de. <laughs> Neyse arkadaşlar ben bir yerlerde tokat arayacağım. Bulabilirsem geri döneceğim. Evet arkadaşlar hiçbir yerde tokat bulamadım. O yüzden şu elimdekiyle <laughs> milletten para koparacağız. <laughs> Şaka şaka. Şu elimdekiyle trole devam. Yanlışlıkla adamı bıçakladım. Arkadaşlar oyun kasıyor biraz, o yüzden yavaş. Normalde biraz daha hızlı bu. Para ver lan. Lap. <laughs> Allah düştüm. <laughs> Aşağı düştüm ya. Heh. Hop. Ne biçim? Ya bak onu. Oğlum oyun çok donuyor. O yüzden çok yavaş. Bıçak. Normalde bu daha hızlı. Baksanıza çok yavaş. O da fazla yavaş bu arada. Oğlum çok yavaş. Bu ne? Aşırı yavaş. Oyun şey ya biraz. Donuyor ya. Biraz iyi gerçi ama neyse. Aa, adamla gideceğim. Adam. Aha adamla gideceğim. Arkadaşlar bug'a girdim ben yine ya. Adam atla aşağı, nereye gidiyorsun ya? Of, troller var sanki. Aşağı aşağı. Nereye geldim lan ben?
Evet arkadaşlar, uzun videolar çekmeye geri döndüm bu arada. Uzun videolar atacağım. Ya arkadaşlar bugün ya bir günde iki video atarım aslında da uzun video atmadığım için İzlenmiyor o zaman da YouTube'un şey algoritması yüzünden izlenmiyor. Bir günde bir video atarsam yani düzenli bir video her gün. Her gün düzenli video atınca izleniyorsunuz ama bir günde iki video atarsanız izlenmiyorsunuz. İzlenmiyorsunuz. Yanlış konuştum. Ya bıçaklayacak mı? Kaçtı ya. Bekle sen. Heh, trolleyeceğim. Trolleyebilir misin şimdi? Dur oğlum, ne oluyor? Trollesen ne yazar oğlum? Oğlum gel sen. Sana hayırdır? He? Bıçaklayayım mı şimdi? Aa, düştüm aşağı. Fly, fly. Uy, son anda açtım ama çok hızlı yazdım az önce de doğru yazdım mı bilmiyorum. Videoyu editlerken bakacağım oraya. Evet arkadaşlar, bu kule oyunu da sıktı ya. Farklı bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi farklı bir kule oyununa geçelim.
It's raining.
Evet arkadaşlar, bir tane, neyse ya boş ver. Bir tane gerizekalı aptal malın teki müzik açtığı için kısmak zorunda kaldım. Yani benim sesimi duyamazsınız bu sefer de. Müzik gittiyse açacağım. Oğlum bir şey diyeceğim de. <laughs> Videoda olmasam bir şey diyeceğim de. Gerçi videoda olmasam sinirlenmezdim, rahatsız olmazdım da neyse. Arkadaşlar doğru lan, benim amacım şeydi. <laughs> Trollemekti. Tamam o zaman. Evet. Şimdi elime bir şey aldım ben. Bu ne sizce, tahmin edin. <laughs> Şak. Neyse neyse. <laughs> Reset çekeyim. Amacımız bu değil. Lan dur, videoyu kapatıyordum yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bana ne oldu lan böyle? Ya internet gitti. Evet arkadaşlar, arkadaşlar ne ya? Evet arkadaşlar, <laughs> maalesef internetim gitti. Yani İnternet mi yavaşladı? İnternet mi gitti anlamadım ama. Lan VPN kapanmış. Niye VPN kapanmış? Evet arkadaşlar, az önce VPN kapanmış. Bakın şimdi geri geldi. Ya ben de bir oyuna girecektim. Evet arkadaşlar, şimdi bomba kulesine girdim. Artık bence bir bıçağı bırakalım. <laughs> Milleti şeyle trolleyelim. Onlara bomba vererek. Orada arkadaşlar bende şöyle bir şey var. John Doe değil şey. Nerede lan? Şey nerede? Durun arkadaşlar, bekle. Evet arkadaşlar, buldum. Bende şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle bir şey var. Evet arkadaşlar, eğer biliyorsanız, takip ediyorsanız bir tane YouTuber'ın hilesi bu. Mesela şöyle bir şey yapalım. Şunu aç. Benim elime bomba geldi ya. Neyse. Bakın arkadaşlar mesela. Birinciyi ben açtım bak. Şu bombayı. Neyse arkadaşlar, ben bir özel atayım. Amacımız bu değildi. Amacımız az önceki şey değildi. Amacımız bizim insanlara bomba vererek trollememizdi. O yüzden bir Infinity yer atacağım. Şunu at şuraya. Şimdi dur. Fly ya relay ne? <laughs> Fly 2. Şimdi ver kız, ver lan bombayı. Ver. Ya ver bombayı, ver ya. Allah Allah. Ya bombayı ver. Ya he. Aha şuna ver. <laughs> Ne oldu, çaktın mı? <laughs> Adam ilerlemişti. Hileyle bomba verdim. Evet arkadaşlar, biraz burnum tıkalı. Hala tam iyileşmedim ama. Bu ne? Bu ne? Al şunu, al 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 al. De bomba herhalde. Ver bombayı sen. Koş koş koş, aşağı koş. Haha lolo. Hu. Daha aşağı atladı kız ölmemek için. <laughs> Üçü de öldü. Tam sona gitmiş insanlara bomba veriyorum ya. Gel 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 gel. Ver bombayı sen. Heh, sağ ol. <laughs> Alın kalmışsın orada. <laughs> Ben de sizi izleyeyim.
<laughs> Adam aşağı düştü. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Aşağı düştü. Mahvettim. Hileyle mahvettim. Adam öldü bir de. Ne kadar gıcığım ya. Burnum tıkalı ya. Heh, ver bomba ver sen bana. Aha aha. Al bombayı al. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Öldüm. Evet, bombası olan var mı? Ver bombayı ver. <laughs> Allah'ım. Orada birisi mi var? Yok. Aha aha. Şuna bomba ver. <laughs> İlerlemiş herkese bomba veriyorum. Evet arkadaşlar, son bir kez daha bomba vereceğim. Yenilensin şu süre değil bomba. Tamam, son bir kez bir bomba vereceğim. Şu bonga vereceğim. Zaten şarjım da bitiyormuş. Oynanan bir tane daha hacker var. <laughs> Hatta yok, ilerlemiş kişilere bir bakayım. Hiç yoksa şeye vereceğim. O trollerden birisine. Aa şu. Hadi bay bay. <laughs> Şunun patlamasını bir izlemek istiyorum arkadaşlar. Birisinin patlamasını bir izlemek istiyorum. Oh! <laughs> Hadi bay bay arkadaşlar.